Merhaba, gel, hoş geldin.
Atacağım kendimi de Tonya Fol deresine, Tonya. Rastlamadım dayı da sevdanın iyisine. Çıkıranın üstüne de gel salina salina. Hırkasını çıkardı, astı çamın dalına. Dedi bu işi sana deli agam soracak. Çıkardı hırkasını, çıkardı kurutacak.
Ah ulan!
Koyunumun başına da takarım kele kele takar. Gene oturacak da yabattayı bir yere. Duman aldı dağları da gitti ufağım gitti. Eğer sorarsa beni deyin gurbete gitti deyin. Beni eğer sorarsa deyin yaylaya gitti deyin.
Biraz su iç yoksun da sen de görün aramızda. Çekil öne. Eyvallah. Hep kamera arkası kalıyor.
Olayım ufağıma da başında ihtiyardı. Gelir muhtar gelir da gelmeyenlerin yazı. Arabada buğdayım, sarıda kurudayım. Seni veren Allah'ın isminde dolanayım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Tanrı misafiri kabul ediyor musunuz?
Tabii, ne demek.
Ne demek, başımız gözümüz üstüne.
Teşekkür ederim. Burası neresi, bize tanımlar mısınız? Neredeyiz şu anda?
Burası eski ismi Sepla, yeni ismi Köprücek Köyü. Şimdi Köprücek Mahallesi oldu. Vakfıkebir'e bağlı. Tonyalan Vakfıkebir arasında şirin bir köy bence. Ben öyle diyorum.
Ne kadar nüfusu var buranın?
Burası normalde 90 haneydi. <clears throat> Yani bizim çocukluğumuzda bildiğimiz 90 haneydi ama tabii bu 90 hanenin şu anda tahmin ediyorum ki 9 hane sabit olan yoktur yani burada. Çok.
Yaz ve kış kalan.
Evet. Yani kışın kalan en fazla 10 ev, 15 ev çıkar yani. Geri kalan hep gurbetçi oldu.
Anladım.
15'te yoktur yani.
Siz burada nasıl vakit geçiriyorsunuz? Ne iş yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor günleriniz?
Valla ben burayı seviyorum. Yani çocukluğumuzdan beri babamın yanında büyümemin şeyi oldu herhalde, bilmiyorum. Beni de hiç yanından ayırmıyordu. Biraz da ustalığı vardı. Onunla beraber ne yaparsa o bana gösteriyordu yani. Ben de şimdi aynı onun yolunda devam ediyorum gibi görünüyor. Gerçi ben oğluma o şekilde öğretemiyorum. Çünkü şimdi internet var. Bu biraz bizi uzaklaştırdı ama.
Evet.
Babadan oğula pek geçmiyor yani.
Evet, <laughs> yine de yakalamaya çalışıyoruz.
<laughs> Anladım. Evet.
Yani kahve hayatımız yok. Yani biz burada diyelim akşamları çok canım sıkılsa, bir komşum olmasa kendime bir meziyet buluyorum. Ya bir şey buluyorum yani.
Köyde yaşamaktan mutlu musunuz? Şehirde yaşayan insanlara ne tavsiye edersiniz?
Ben köyde yaşamaktan mutluyum. Şahsım adına söylüyorum.
Eşinizde soralım bu arada, devam edersiniz. Siz?
Tabii, buyurun.
Ya ben de mutluyum ama mesela yazın mutluyum. Kışın dersen yani zor.
Soğuk oluyor, kar oluyor, doğalgaz yok.
Soğuk oluyor da aşağı git kaloriferli ev mesela.
Tabii.
Orası rahat, güzel.
Bu arada burayı da kaloriferli yapmamız gerekiyor galiba.
Evet.
Anladım. Eviniz eski bir eve benziyor. Tarihi taştan yapılmış.
Evet.
Onu korumayı mı düşündüğünüzde herhangi bir değişiklik yapmadınız yoksa?
Ben şimdi değişiklik yapmak istiyorum ama çok da değişiklik değil. Mesela bu taşı kaybetmek istemiyorum. Ben bana kalsa, ben yani maddi durumum da buna el verse bu taşın ustasını bulur, bu taşı tekrar dizdirir, evimi o şekilde yaparım yani.
Hı hı. Hı hı. Kaç yıl önce tahminen yapılmıştır bu ev?
Bu ev tahmin ediyorum yani babamın gençliğinde, yani babam 72 yaşında öldü.
Bayağı oluyor herhalde.
2005'te öldü. Tahminim bir 60 senelik var.
60 senelik var. İki odası bir de oturma salonu var.
Oturma salonu. Evet.
Bir de mutfağı var.
Mutfağı sonradan babam ekledi.
Anladım. Burada uyumak mı hoşunuza gidiyor? Şehirdeki bir dairede mi uyumak hoşunuza gidiyor?
İşte can alıcı nokta orası zaten. <laughs> Burada uyurken ben yani bilmiyorum.
Yastığa kafayı koyduk mu uyuyoruz.
Evet.
<laughs>
Şehirde sineklerden, sıcaklıktan duramıyoruz.
Evet.
Yani.
O burada illa ki burada uyuyacak.
Evet.
Burada rahat ediyor.
Bir bakabilir miyiz beraber çevreye?
Tabii. Tabii, ne demek.
Şöyle bir evinizi uzaktan görelim.
Eve de bakabilirsin. Sıkıntı yok. Evi de görebilirsin.
Evin dışında tarlanız var burada.
Evet, bahçemiz var.
Bahçemiz var.
Ne üretiyorsunuz tarlanızda, bahçenizde ne var? Ne var buralarda?
Şu anda bir şey üretmiyoruz. Yani aslında önceden burası daha dereden yukarı mısır oluyordu.
Gördüğünüz.
Şimdi fındık ama sadece şu anda kendimize yetecek kadar fasulyemiz, işte biberimiz,
Hı hı.
Gördüğünüz.
salatalığımız onlar olsun bize yetiyor yani.
Bak salatalıklarımız.
Bir de gurbetten gelenleri böyle hoş hoş tutabilmek için mesela diyelim bir salatalık, işte bahçe salatalığı dediğin zaman daha farklı oluyor yani.
Organik.
Evet. İnekler falan yok. İnek bakmıyorsunuz.
Yok, şimdi yok.
Ne zamandan beri ineğiniz yok?
Annem öldüğünden beri.
Annem öldükten sonra inek işini bıraktım yani.
Kaç yıl oldu?
Annem 2005'te vefat etti.
2005, 2015.
Zaten ben 2005'te geldim buraya yerleştim yani. Annemden sonra daha gidemedim.
Anladım. Köpek, kedi, herhangi bir şey var mı?
Köpeğimiz vardı da şu anda yok. Yani köpek aslında ben Vakfıkebir'e gidip geldiğimiz için işte.
Hmm.
Devamlı durmadığımız için bakamıyorum.
Heh, bakamıyorum.
Hmm. İhtiyaçlarınızı çarşıdan alıyorsunuz.
Evet yani.
Buradan Vakfıkebir kaç kilometre?
Buradan 7 kilometre.
7 kilometre. Kendi aracınızla gidip geliyorsunuz.
Evet.
Dolmuş var mı buraya?
Var.
Var. Anladım. Peki şurada bir serender gördüm de onun içine bakabilir miyiz?
Evet, bu yani bu bence Karadeniz'de her evin kapısında olması gereken.
Bir serender. Şöyle bir uzaktan da görelim serenderi.
Evet. Şahsım adına öyle düşünüyorum.
Basamakta da bayağı bir boşluk var. Dikkat etmek lazım.
Evet. Burası biraz elektrik biraz lüks ama tabii karanlık olmaması için mecbur kaldım.
Anladım. Hangi parçalar var burada? Ne var? Malzemeler koymuşsunuz buralara.
Vallahi bak bu da babamdan kalma.
Mesela o nedir?
Bunu babama babasından kaldı.
Hızar.
O tamirini yaptı.
Ha.
Ben de kırılan yerlerini tamir ettim. Aynen duruyor.
Bir hızar o.
Tabii.
Tamam.
Bu ama bu yani bu hızar derken normal bir hızar değil.
Değişik bir şey, ilginç.
Bu usta hızarı. Bunu herkes bundan çalışamaz.
Ha.
Yani o özelliği var bunun. Bununla, aynen.
Bilmek lazım.
Bundan bunu çevir, mesela şuradan ayarlıyorsun, çeviriyorsun. Yuvarlak tahtayı kesip çıkarabiliyorsun.
Aa,
Bu normal bir hızar değil yani.
anladım. Şurada bir tane sepet görüyorum. Oraya ekmek koyuyorduk sanıyorum eskiden.
Evet. Bu yok, bunu ben düşürdüm, sapı kırıldı ama atamadım.
Siz de ekmek için mi kullanıyordunuz onu?
Diyelim ki bu da dedemden kalma, babamdan da değil.
Dedenden kalma. Ekmek mi koyuyorlardı içine?
Ekmek selesi bu, evet.
Ekmek selesi.
Hı hı.
Biz tavana asıyorduk onu. Siz de öyle mi yapıyordunuz?
Tavan, evet. Evet, evet.
Anladım.
Karadeşlik'te tavanda asılıyordu bu.
Anladım.
Yani.
İçeriye geçelim, oradakilere bakalım.
Tabii buyurun.
Bakalım ne malzemeler koydunuz buralara.
Burada yeni modeller de var ama eski modellerden mesela şurada babamın rahmetli babamla hızar kestiğimiz beraber
Aa, büyük bir hızar var orada. Testere. Bir alabilir misiniz onu aşağı, bir görelim onu.
rahmetli babamla beraber hızar kestiğimiz bir hızar bu.
Aa, bayağı da büyükmüş.
Evet, bu bir kişi aşağıda bir kişi yukarıda.
Aa, Anladım. Eski antika hızarlardan.
Çok eski bir hızar bu yani.
Aa, hiç kestiniz mi bundan babanızla, dedenizle falan?
Kestim. Babamdan dayak bile yedim ben bunu.
Aa, dayak bile yediniz.
<laughs>
<laughs> İyi kesemediğiniz için.
Ben aşağıda çalışıyordum. Bu yukarıda.
Ha,
Bana ya ben şimdi hızar kessin diye çekiyorum böyle. Bilmiyorum ki yani o halbuki hafif de boşa bırakıp öyle çalışmak gerekiyordu bundan bile.
anladım.
Çocukluğumuzda yani böyle.
Tamam. Dursun kenarda, yine koyarsınız yerine.
Evet.
Başka burada eskilerden ne var? Şuradaki sehpa mıdır o? Masa mıdır o? Ne o?
Yok. Bu fındığı eskiden fındık eleği bu.
Fındık eleği.
Evet. Bu da dedemden kalma yine.
Aa, anladım.
Babamdan da değil yani.
Anladım.
Daha onun zamanında.
Tamam. Şurada şey görüyorum.
O anacığımın yayı.
Yayık. Abi bir bakabilir miyiz onu bu tarafa doğru alsak?
Bunları dışarı çıkarıyorum atmak için ama tekrar
Ha. Antik, artık onu kullanmıyorsunuz.
atamıyorum. Tabi kullanmıyoruz şu anda.
Kullanmıyorsun. Elektrikli herhalde.
Yok. Bu normal iki kişi.
Yok yok, sizin kullandığınız, şu anda evde kullandığınız.
Şu anda hayvanımız olmadığı için de yok ha.
Ha, şu anda hayvan yok. Anladım.
Yani bu
Hiç yayık yaydınız mı annenizle babanızla beraber?
tabii. Tabii bunda çok
İki taraftan biri bir taraftan biri bir taraftan çekiyor.
ben biraz güçlüydüm, kuvvetliydim. Bunu tek başıma vuruyordum ben yayı.
<laughs> Tek başına.
<laughs>
Anladım.
Evet.
O da güzelmiş. Şurada bir tane şey görüyorum.
Mesela şurada bir şey var.
Merdiven.
Bak bu babamın kendi icadı.
O ne işe yarıyor?
Bu o gördüğünüz selenin çubuklarını yonmak için, yağ çıkarmak için derler.
Ha.
Burada oturuyorsun. Fırcı bıçağıyla beraber bunun üzerinde bunu ayağını dayıyorsun, şöyle kıstırıyorsun.
Hmm.
Buradan da o liyarları yonuyorsun.
Anladım. Güzel düşünülmüş bir şey.
Evet, bu rahmetli babamın yapısı.
Aha. Burada bir tane merdiven var. Tahtadan yapılmış.
O merdiven de onu gene babam yaptı. Buradan üstüne çıkıp buraya bir şey koymak için tavanı kullanıyordu.
Ha, üst kata çıkmak için. Anladım. Şurada bir zincir görüyorum. O
Bu, bak bu zincir çanalıcı nokta işte bu.
ha.
Bizim Karadeş'in eski yal kazanının zinciri bu. Bunu buraya sardım böyle.
Yalı kazanının.
Hayvanlara yal yapardılar. Büyük kazanlar vardı.
Ha.
Kazan da duruyor benim salonda.
Kazanı asmak için.
Evet.
Peki kazanı evde mi asıyordunuz, burada mı?
Abi evde. O Karadeş vardı evde.
Evde. Anladım.
Şimdi tabii evler biraz lüks olduğu için bunlar...
Biz ona kremasten diyoruz. Kremasten.
Heh.
Asılmaktan geliyor.
Evet.
Asılmak kelimesinden geliyor. Kremasten.
Olabilir.
Kremasten diyoruz. Yukarısı hep ahşaptan yapılmış üst katlar.
Ya burada tırpanlarım hazır.
Tırpanlar var. Özel yapılmış, insan eliyle yapılmış tırpanlar var.
Evet. Evet.
Başka burada ilginç ilginç boya malzemeleri var.
Buradakiler hepsi var. Ben kendi atölyem gibi bir şey burası yani.
Evet. Evet. Şurada gördüğüm tahtalar ne?
Bunlar pencere, eski pencereydi.
Pencere kapağı.
Eski pencereydi bunlar.
Aa, pencere kapakları.
Söktüm, serenderin bir tarafına koymayı düşündüm ama serenderin tahtalarını kesmeye kıyamadım.
Ha,
Onu da söyleyeyim yani.
tamam.
Çünkü tahtalar çok geniş ve kavak tahtası, eski kavak ağaçlarından yapılmış. Yani o tahtayı bulamam şu anda ben bulmaya kalksam.
Şimdi şunu sorayım size. Bunun bir nostaljik tarihi bir şey var, özelliği var Serender'in. Mesela atıyorum şehirde bir dairede mi uyumak isterdiniz? Örneğin şuraya bir yatak serseler mi, burada mı uyumak istersiniz?
Vermem ben burada. Aynen. Benim içimden geçeni biliyorsun zaten. <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim. Gelin böyle.
Benim içimden geçen o zaten. Yani burada akreplerin içinde uyumayı tercih ederim.
Değil mi?
Ben öyle. <laughs>
Çok güzel bir serender ya.
Evet.
Şimdi köyde mutlu yaşayan bir aile olarak şehirdeki insanlara ne söylemek istersiniz?
Ben tek kelime söylerim. Köyde evleri olsun yani bir duracak yerleri olsun.
Evet. Hem yazlık hem kışlıklar olabiliyorsa.
Ha, Vakfı hep çarşıda, şehirde olabilir ama köyde de başlarını sokacakları bir yerleri olsun yani.
Hmm.
Temiz hava.
Olmalı da.
Hı hı.
Mesela sabah kalkıyorsun, o nem düşüyor ya sabah nemin.
Sakin.
O nem düştüğü zaman o havayı teneffüs etmek lazım.
Aynen. Köyde yaşamaktan mutlusunuz yani.
Mutluyuz.
Buranın temiz havasını solumak, yeşilliğini görmek, şehirdeki hengameyi görmekten çok daha iyidir.
Şehirde de yaşadığımız için hani burada daha sakin.
Orayı da görüyoruz diyorsunuz.
Şartlar da biraz iyi olursa tabii. <laughs> Evet.
Aynen öyle. Peki çok teşekkür ederim misafirperverliğiniz için,
Rica ederim.
Biz teşekkür ederiz.
sohbet için. Kendinize iyi bakın.
Siz de memnun oldum.
Allah uzun ömür versin bize, sağlıklı ve uzun yaşayın çocuklarınızla beraber.
Amin. Amin. Tekrar bekleriz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Merhaba, gel, hoş geldin. Adacağım kendimi de Tonya fol deresine Tonya. Rastlamadım dayı da sevdanın iyisine. Çıkıranın üstüne de gel salina salina. Hırgasını çıkardı astı camın taline. Dedi bu işi sana deli agam soracak. Çıkardı hırgasını, çıkardı kurutacak.
Ah ulan.
Koyunumun başına da takarım kele kele takar. Gene oduracak da yabattayıp bir yere.
Duman aldı dağları da gitti ufağım gitti. Eğer sorarsa beni deyin gurbete gitti deyin. Beni eğer sorarsa deyin yaylaya gitti deyin.
Bana bak. Biraz çivi çeksin de sen de görün aramızda.
Çekil abi.
Eyvallah. Hep kamera arkası kalıyor.
Olayım ufağıma da başında ihtiyardı. Gelir muhtar gelir da gelmeyenlerin yazı. Arabada buradayım, sarıda kurudayım. Senin veren Allah'ın isminle dolanayım.